Merhaba arkadaşlar, İRDE Yayınları T Y T Matematik Soru Bankası Faktöriyel konusu birinci testin çözümleriyle birlikteyiz. Vakit kaybetmeden ilk soruya bakalım. A ve C birbirinden farklı birer rakammış. Eşitliğine göre toplamını alabileceği kaç farklı değer vardır diye sorulmakta. Şimdi iki versek burası iki faktöriyel yapacak. Bu da iki çarpı bir yapar ama birbirinden farklı dediği için bu olmaz arkadaşlar. C'ye en az üç verebilirim. üç verdiğim zaman burası üç faktöriyelden altı yapacaktır. altıyı da e, altı çarpı birden düşünebilirim. O zaman demek ki C'ye üç, örneğin buna altı, buna bir ver dediğim zaman eşitlik sağlanmakta. Bir de dört faktöriyel düşünelim. dört faktöriyel dediğimiz zaman burası yirmi dört yapacaktır. Bunu da üç çarpı sekiz gibi düşünebiliriz. Burası dört, burası üç, burası sekiz yaptı. beş faktöriyele geçtiğimiz zaman yüz yirmi yapacaktır. E, rakamların çarpımı yüz yirmiye ulaşamayacağı için arkadaşlar, orada birbirinden farklı rakamların çarpımı yüz yirmiye ulaşamayacağı için ondan sonrasını devam etmiyorum. Dolayısıyla bu toplamın alacağı iki farklı değer vardır. Hemen diğer soruya bakıyoruz. E, x faktöriyel sayısının sondan y basamağı sıfır olduğuna göre y sayısı aşağıdakilerden hangisi olamaz diye sorulmakta. Şimdi arkadaşlar örneğin x'e yirmi dört desem yirmi dört faktöriyelin sonunda kaç tane sıfır var nasıl buluyorduk? yirmi dördü sürekli beşe bölüyorduk. E, dört defa burada tamam. Demek ki yirmi dört faktöriyel sayısının sonunda dört tane sıfır var. yirmi beş faktöriyele baktığınız zaman altı tane sıfır olduğunu görürsünüz aynı mantıkla. Demek ki dörtten altıya atladı. Burası bir arttı ama burası iki arttı. Dolayısıyla burada beş olamayacaktır. E, şıklarda zaten beş ile ilgili bir durum olmadığı için bunu örnek vermek için yaptım. Peki daha sonra geçelim. E, otuz beş faktöriyele bakarsak arkadaşlar sonunda e, sekiz tane sıfır vardır. E, otuz, kırk faktöriyele baktığımız zaman sonunda dokuz tane sıfır vardır. kırk beş faktöriyele baktığımız zaman sonunda on tane sıfır vardır. Hep şu mantıkla, şuradaki mantıkla bulunur arkadaşlar. beşin katlarını bölerek bulabiliriz. Daha sonra e, buradan atlayalım. kırk dokuz faktöriyele baktığımız zaman da e, on tane sıfır olduğunu görürüz. Fakat elli faktöriyele geçersek on iki tane sıfır olduğunu gördük. sekiz dokuz on, sekiz dokuz on on oldu. Daha sonra on ikiye atladı. Demek ki burada on bir değerini elde edemiyoruz. Cevap D olacaktır. Sıra geldi üçüncü soruya arkadaşlar. Sayıları e, sırasıyla küçükten büyüğe doğru, doğru sıralanmış ardışık doğal sayılarmış. Buna göre toplamın alacağı en küçük değer kaçtır diye sorulmakta. Burada C'ye beş değerini versek arkadaşlar burası beş faktöriyel yani yüz yirmi yapacaktır. O zaman bunun birisinin yüz yirmi bir, e, diğerinin de yüz on dokuz yapması lazım. Küçükten büyüğe sıralanmış ardışık sayılar olması için.
Şimdi e, C için beşi verdim. E, A çarpı B nasıl yüz on dokuz yapacaktır? E, birine yedi, birine de on yedi değerini verirsem çarpımları yüz on dokuz yapacaktır. Bu da tamam. E, yüz yirmimiz var, yani beş faktöriyelden. Şöyle yapalım, beş faktöriyelden. yüz yirmi nasıl elde ederim üslü şekilde yazabilmek için? on birin karesi dediğimiz zaman da yüz yirmi bir olacaktır. Hepsini bulmuş olduk. Örneğin A'ya yedi, e, B'ye on yedi. Şöyle yazmaya çalışayım, atladı. E, artı diyelim. C'ye beş, e, D'ye on bir, E'ye de iki değerini verdim. Bunların toplamına baktığım zaman bunların toplamı da kırk iki olarak çıkar. Sıra geldi dördüncü soruya. Eşitliği verilmiş. Y sayısının çift olduğu belirtiliyor. Buna göre x'in alabileceği değerler toplamı sorulmakta. Şimdi normalde x en fazla kaç yapar onu bulalım. Yani yirmi faktörün içinde kaç tane iki çarpanı var bunu bulmak için sürekli ikiye bölüyorduk hatırlarsanız. E, ikiye böldüm beş, kalanlar önemli değildi. ikiye böldüm iki, ikiye böldüm bir. Şuradaki bölümleri topluyorduk. Burası ne yapacak? on beş, on yedi, on sekiz. Demek ki x'in alacağı en büyük değer, şöyle diyeyim, en fazla on sekiz olacakmış. Şimdi x'e on sekiz değerini verdiğimiz zaman y'nin içinde hiçbir iki çarpanı, yani çift çarpan olmayacaktır. Fakat y'nin çift sayı olduğunu söylemiş bize. O yüzden buradaki o iki çarpanın bir tanesini y'ye atmam lazım. Burası iki üzeri en fazla on yedi çarpı iki y gibi bir değer yapabilir. Veya iki çarpı on altı çarpı iki çarpı iki y gibi değer yapabilir. Bunu devam ettirebilirim. Demek ki y'nin çift olabilmesi için x'in alacağı en büyük değer on sekizden on yediye düştü. on altı, on beş gibi aşağı doğru gidecektir. X ve y birer pozitif tam sayı olduğu için en son x birde durur arkadaşlar. Bizden bunların toplamını istiyor. birden on yediye kadar olan ardışık sayıların toplamı neydi? on yedi çarpı on sekiz bölü iki idi. Bunu da sadeleştirip çarptığımız zaman cevap yüz elli üç olarak karşımıza çıkar. Hemen diğer soruya bakalım. İfadesinin sonucu tam sayı yapan x değeri aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor. Şurada bir düzenleme yapalım. Sonra şıklardan gideceğiz arkadaşlar. X faktöriyeli aldım. Yanında ne var? X artı bir faktöriyel var. E, alt taraftaki x artı üçü şöyle yazabilirim istiyorsam. Önce kendisini yazarım. X artı üç, sonra bir azaltırım. X artı iki bir daha azaltırım. X artı bir faktöriyel haline gelir. Şu ikisi birbirini götürecektir. İfademiz e, x faktöriyel bölü e, x artı üç çarpı x artı iki haline geldi. Şimdi şıkları deneyelim. Örneğin on üç olur mu? Üst taraf on üç faktöriyel yaptı. Alt taraf e, on altı çarpı on beş faktöriyel yaptı. on altıyı aslında sekiz çarpı iki gibi düşünebilirim. on beşi de beş çarpı üç gibi düşünebilirim. sekiz, iki, beş, üç, on üç faktörün içinde vardır. Bunlar birbirini sadeleştirecektir. Yani tam sayısı haline getirecektir. Dolayısıyla e, x değeri ilk şıkta bulduk. on üç olabilir.
Altıncı soruda K bir pozitif tam sayı verilmiş. Eşitliğine göre A'nın alabileceği en büyük tam sayı değeri için e, aşağıdakilerden hangisi A'yı tam olarak böler diye sormakta. Şimdi e, şu iki K'lar ortak olduğu için şuradaki e, dördün gitmesi istiyorum. Daha doğrusu dört faktörün gitmesi istiyorum. E, K'ya dört değerini versem her iki tarafta da e, A ifadesi ne olacak? Tekrar görelim. sekiz faktöriyel bölü dört faktöriyel artı dört faktöriyel bölü dört faktöriyel olacaktır. Bu zaten birbirini götürdü. Burada bir kaldı. Bu da sekiz, yedi, altı, beş, dört faktöriyel deyip dört faktöriyelleri de götürürüm. Bundan sonra A değeri tam sayı oldu. sekiz, yedi, altı, beş çarpıp bir eklediğimiz zaman burası şöyle göstereyim. A ifadesi bin altı yüz seksen bir yapar. Bunlardan hangisi bin altı yüz seksen biri böler? E, bin altı yüz seksen bir aslında kırk bir çarpı kırk bir olduğu için cevap A olur. Sırada yedinci soru var. E, bir tanımlama vermiş arkadaşlar. E, şunu gördüğümüz zaman x'in asal çarpanlarının sayısını yazacakmışız. Şimdi örneğin beş faktöriyel için sadece bunu yapayım. Diğerlerini uzun uzun yapmayacağım. beş, dört, üç, iki, bir olduğu için beş faktöriyel içindeki asal çarpanlar biri beş, biri üç, biri de ikidir. Dolayısıyla bunun üç tane asal çarpanı var. Fakat bu tablo öyle doldurulmuş ki her bir dikdörtgen kendisine komşu olan, kenarlardan komşu olan dikdörtgenin içinde yazılan sayıların toplamına eşit olacakmış. Şimdi öncelikli olarak bunun ifadesini yazayım. Bunun ifadesinin üç olduğunu gördüm. dört faktörün içinde kaç tane asal çarpan var arkadaşlar? iki tane. Hepsini bir yazalım. on bir faktörün içinde kaç tane asal çarpan var? beş tane. dokuz faktörün içinde dört tane. Onu şuraya yazalım. on üç faktörün içinde de altı tane vardı. Buraya kadar tamam. Şimdi e, beyaz şuradaki boş dikdörtgenleri doldurmaya geldi sıra. E, buradaki biri elde edebilmem, şey ikiyi elde edebilmem için buraya bir tane bir, buraya da bir tane bir atmam lazım. Bu tamam, bu mecbur. Bu ikisi mecbur. Şu üçü elde edebilmek için de şuraya bir iki atmam lazım. iki ile birin toplamı üç yaptı. bir ile birin toplamı iki yaptı. E, beşi elde edebilmem için iki var, bir var, bir var. Toplam dört yaptı. Bir tane buraya bir atmam lazım. altıyı elde edebilmem için de bir, bir burada olduğuna göre şuraya bir tane dört atmam lazım. Son olarak şuradaki dördü elde edebilmem için de iki, bir daha üç. Şuraya da bir tane bir atmam lazım. Peki n faktöriyelin sonucu ne olacakmış? Şuradaki sayıların toplamı, yani beş, bir daha altı yaptı. Peki asal çarpanlarının sayısı altı yapan faktöriyeller hangileriydi arkadaşlar? Bir tanesini görmüştük biraz önce. on üçtü en az. on üç faktöriyelde olur. on dört faktöriyelde de olur. altı tane asal çarpan birbirinden farklı. on beş faktöriyelde de olur. on altı faktöriyelde de olur ama on yedi faktöriyelde olunca burası yediye çıkar. Olmaz. Dolayısıyla n'in alabileceği değerler on üçten on altıya kadardır. Yani dört farklı değer alacaktır.
sekizinci soruya bakalım. Verilen sayılar kutulara doldurulacakmış ve sonuçlar tam sayı olacakmış. Ö S Y M'nin daha önce sorduğu sorulara benziyor arkadaşlar. Şimdi e, yedi ve birden dolayı örneğin şuraya bir yedi, şuraya bir atayım. E, sonucu yedi yapacaktır. Başka e, otuz ikiyi kime bölsem diye düşünüyorum. Burada dörde ya da iki dörde bölelim. E, otuz iki bölü dört yapsın. Buradan da sekiz gelsin. E, kullandıklarımı bir sileyim. dört gitti, otuz iki gitti, yedi gitti, bir gitti. E, on sekizin böleni burada üç, iki olabilir. üçü kullanalım. on sekizi üçe bölelim. Burası altı yapsın. E, üç ile on sekiz de gitti. E, on beşi beşe bölelim. Şöyle yapıyorum. on beşi beşe böleyim. Burası üç yapsın. O da gitti. on beşi beşe böldüm. Ne kaldı geriye? on ve iki kaldı. onu da ikiye böleyim. beş kalsın. Burası tamam. Şimdi bunların çarpımına baktığımız zaman ne gelecek arkadaşlar? sekiz, yedi, altı, değil mi? Evet, sekiz, yedi, altı, beş ve üç geldi. Bu tam faktöriyel vermiyor şu anda. Nasıl düzenleyelim? Şu sekizi biraz ayıralım. Bu sekizi dört ve iki diye ayıralım. yedi, altı, beş. Şuradaki dördü beşin yanına yazayım. üç. Şuradaki ikiyi de üçten sonra yazayım. Heh, burası oldu şimdi. Aslında burası nedir arkadaşlar? yedi faktöriyeldir. Bu da B şıkkında vardır. dokuzuncu soruya bakıyorum. Eşitliği verilmiş. E, bu A doğal sayısının rakamları toplamı seksen sekizmiş. Şimdi on üzeri n demek birin yanında n tane sıfır vardır. Ama bunları bilmiyorum kaç tane olduğunu. Şöyle yapalım. Bundan altı faktöriyel çıkaracak. altı faktöriyel neydi arkadaşlar? yedi yüz yirmi idi. Çıkaralım. Ne elde edeceğiz görelim. sıfır, sekiz, dokuzdan çıktı iki. Bundan sonra buralar hep dokuz yapacaktır. Şöyle yapalım. E, nokta nokta dokuz yapsın. Peki sonra bunu kime bölmemi istiyor arkadaşlar? dörde. E, hatta şöyle yapayım da e, dokuzları biraz arttıralım. Bölmeyi görmek için yapıyorum bunu. Şöyle yapalım. Bunu da dörde bölelim arkadaşlar. dörde böldüğümüz zaman e, uzatmıyorum. Burası iki, dört, e, dokuz, dokuz şeklinde devam edecektir. Kaç tane olduğunu şu an tam bilmiyorum. Daha sonra dokuz, sekiz, iki ve sıfır gelecektir. Şu ifadeyi, noktalı ifadeyi dörde bölünce şu noktalı ifade gelecektir. Şimdi dokuz sayısını bilmiyorum. Burada hep dokuzlarımız var. Şimdi bunun rakamları toplamı kaçmış arkadaşlar? seksen sekiz. E, toplayalım. iki, dört daha altı. E, sekiz, iki daha on. E, ne geldi elimize? on altımız geldi. Artı e, dokuzlarımız var. Bilmiyorum kaç tane olduğunu. Nokta nokta dokuz diyeyim. Bunların toplamı seksen sekizmiş. E, on altıyı atarsam burası kaç yapacak? E, yetmiş iki mi yapacak? Demek ki burası dokuz çarpı sekizmiş. Elimde burada sekiz tane dokuz varmış. O zaman buraya gelirsem arkadaşlar şurada sekiz basamak var. Hatta farklı bir renkle göstereyim daha iyi olur. Kırmızıyla göstereyim. Şurada sekiz basamak var. Şurada üç basamak var. E, şurada da iki ile dörtten dolayı iki basamak var. Basamakların toplamı ne yaptı? on, on üç yaptı. Demek ki buradaki n sayısı on üçe karşılık gelmekteymiş. onuncu soru klasik bir soru arkadaşlar. E, sayısının sonundan kaç basamağı sıfırdır? Önce şu yirmi sayısını bir beşe bölelim. Kaç tane var? dört tane var. Demek ki bu ifadede e, yirmi faktöriyelin içinde beşten dört tane var. Gerisini bilmiyorum. Önemli değil. Şöyle yapayım. on beş demek üç çarpı beş demek. beş üzeri üç de buradan gelecek. Dolayısıyla beşlerin sayısı kaç tane yaptı arkadaşlar? yedi tane. beşten çok daha fazla iki vardı. Dolayısıyla iki ile beşi çarptığım zaman o kadar sıfır elde edeceğim. Önemli olan benim için beş sayısı. beşten yedi tane olduğu için sondan yedi basamağı sıfırdır. Arkadaşlar bu testin son sorusundayız. Eşitliği verilmiş. A artı B'nin alabileceği değerler toplamı sorulmakta. Öncelikli olarak buraya iki yüz dokuz desek B'ye. Burası ne yapacak? iki yüz on çarpı iki yüz dokuz faktöriyel yapacaktır. Bu da aslında kime eşit? iki yüz on faktöriyele eşittir. Demek ki A artı B'nin e, toplamlarının birisi neymiş? iki yüz on ile iki yüz dokuzun toplamıymış. Bu tamam. Ben istiyorsam iki yüz onu on beş çarpı on dört şeklinde yazabilirim. B'ye on üç versem on beş çarpı on dört çarpı on üç faktöriyel aslında ne yapacaktır? on beş faktöriyel yapacaktır. Demek ki A artı B'nin bir diğer değeri on beş ile on üçün toplamıymış. Son olarak A artı B'yi şöyle yazabilirim arkadaşlar. iki yüz onu böyle ayırabildiğim gibi yedi çarpı altı çarpı beş dersem bunun çarpımı da iki yüz on yapar. O zaman buraya yedi altı beş dediğine göre dört versem yedi altı beş dört faktöriyel neye eşittir? yedi faktöriyele eşittir. Buradan da A artı B'nin değeri yedi artı dört gelecektir. Bunların hepsini topladığımız zaman, şuradaki sayıları topladığımız zaman burası da dört yüz elli sekize eşit olacaktır arkadaşlar. E, bu testin sonuna geldik. Bir sonraki testte görüşmek üzere.